Yaklaşma, uzak dur.
Çağırmadan önce beni bir dinle. Bak şuna, şuna bak.
Alo.
Telefonu çabuk açtın. Sebebi ne? Korkudan mı, uykun kaçtığı için mi?
Aman tanrım. Hayır, hayır. Odama kim ceset koydu? Bunu kim? Sen kendine bak. Hapiste insanın gözüne uyku girmez derler. Uyku uyuyabiliyor musun bari?
Hayır, hayır hakim bey, ben gececi olduğum için geceleri eğlenir, gündüzleri de bütün gün uyurum. Sahi söylesene bana, küçük gelinin eve döndü mü? Yoksa kayınpederi hala kocasıyla birlikte evde onu mu bekliyor? <laughs>
Onu bu kadar düşünüyorsan muhtemelen nerede olduğunu da biliyor olmalısın. Bak Verma, benimle alay eder gibi konuşmayı bırak, yoksa oraya gelip suratını dağıtırım. Söyle, Hansini nerede?
O senin gelinin ama adresini hala bana soruyorsun. Ne diyebilirim? Bu iğrenç ötesi bir durum. Kendi onurunun adresini başkalarına sormak.
Bu boş laflara karnım tok benim. Söyle bana, gelinim Hansini nerede?
Ben parmaklıkların ardındayım hakim bey. Bunu nereden bilebilirim ki? Ama yemin ederim. Keşke ben de Muniyatola'da olsaymışım. O zaman bu eşsiz güzelliği senden önce ben kapardım ve verdiğinin iki mislini verir satın alırdım.
Bana bak Verma. Diline hakim ol. Hapistesin diye güvende olduğunu sanma sakın. Seni pekala orada da öldürtebilirim.
Öfke kimse için iyi bir şey değildir. Tansiyonu yükseltir, sağlıklı düşünmeyi engeller. Ha bu arada sana bir de haberim var hakim bey. Elimde çok büyük bir bomba var.
Seni yok edecek bir şey. Bunu artık her an orada, Çandel malikanesinin kucağında bulmaya hazır ol. Gözlerini dört aç. Bu geceyle ilgili olarak bir an önce gelininin kiminle olduğunu öğrenmeye bak. Yoksa başka bir patlama olacak. <laughs>
Alo, alo, verme, alo, alo, alo.
Hala bu adamla bir gelecek mi bekliyorsun sen Kuhu? O buna layık biri mi sence? Biliyorum tamam. Onun hakkında asla kötü düşünemezsin sen. Çünkü sen çok iyi birisin. Ama inan bana bunu görmek beni delirtiyor Kuhu. Yine de endişen olmasın. Sana söz veriyorum, Raciv'e hiçbir şey olmayacak. Ama senden de şunu bekliyorum, en kısa zamanda bu cehennemden çekip gitmeni Kuhu. Senin Raciv'in artık sana ait değil. Sen sadece bir gölgeyi takip ediyorsun. İnançlı olduğunu biliyorum. O yüzden senin için dua edeceğim. Akıl vermesi için.
Ateşe biraz daha odun atayım.
Benim içimde yanan bir ateş var. Senin ateşin.
Ben de gelip arkadaşlarınla tanışabilir miyim?
Bu erkeklere özel bir parti, eşlere göre değil. Ama sen ne Raciv'i o kadar tanıyorsun, ne de eski hayatını biliyorsun. Onun gibi bir adamın yanında yürümek imkansızdır.
Raci beni bir dinle bir...
Neden ısrarla hayatıma karışıyorsun? Ben kaybettiğim o 3 yılı yaşamak istiyorum.
Bak arkadaşlarım buraya geliyor.
Rajeev sen...
Tak şunu kafana, beni dinle sen.
Ne oldu? Bir şey var. Yüzün düştü birden. O güzel gülümsemen bir anda yok oldu sanki. Sorun ne?
Hala bu adamla bir gelecek mi bekliyorsun sen Kuhu? O buna layık biri mi yani? Senin Raciv'in artık sana ait değil. Sen sadece bir gölgeyi takip ediyorsun. Rajeev artık senin değil Kuhu. Sen sadece bir gölgeyi takip ediyorsun. Rajeev artık senin değil Kuhu. Sen sadece bir gölgeyi takip ediyorsun. Senin Raciv'in artık senin değil Kuhu. Sen sadece bir gölgeyi takip ediyorsun.
Düzgün otur orada. Sınırı aşmaya kalkma. Sen benim kardeşimin karısısın.
Senin Raciv'in artık senin değil Kuhu. Sen sadece bir gölgeyi takip ediyorsun.
Kimsin sen? Söyle bana. Hadi ortaya çık. Kimsin sen? Kim olabilir ki bu? Görünmezim ve buradayım. Yanında ve yakınında.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olmayı unutmayın.